Ne oldu, niye geri döndün? Bitti mi düğün?
O manzaraya daha fazla dayanamayacaktım.
Oh, demek sana rağmen evlenmeyi başardılar. Oh olsun, yaptığın hiçbir sihir bu mutluluğu bozamadı.
Sus Taci, yoksa şimdi seni bir sineğe çeviririm.
Tamam tamam, sustum.
Kızının o adamla evlenmesine nasıl göz yumarsın, nasıl sevinirsin? Adam hem dul hem çocuklu hem insan.
Sevineceğim tabii. Ne de olsa ben de bir babayım.
Ah anneciğim, ah anneciğim. Nereye kayboldun?
Aman sıkıldım, kaçtım.
Hemen geri dön Dudu. Aa, yoksa Betüş zor duruma düşecek. Herkes ortadan kaybolmanda bir gariplik olduğunu anlayacak, yakayı ele vereceksin.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Öyle mi? <laughs> Eğer böyle davranırsan Dudu, Periler Heyeti Başkanı olarak seni cezalandırmak zorunda kalırım.
400 yıllık arkadaşım Perihan. Demek en acı günümde sen de beni sırtımdan vuracaksın ha?
Ah Dudu, ah ne yapabilirim? Ah, beni anlamıyorsun ama. Kurallar böyle. İşte sayfa 626, satır 119. Diyor ki bir peri bir insanın onun peri olduğunu anlamasına bilerek neden olursa, Periler Heyeti Başkanı o perinin bütün sihir gücünü elinden alır. Beni bunu yapmak zorunda bırakma Dudu.
Tamam tamam gidelim. Seçimler bir an önce yapılsa da yeni gelen peri hükümeti şu kuralları bir değiştirse.
Bence de.
Ya hiç olmazsa bu sefer beni de götürseydiniz.
Burada da yoklar. Of anne of! Yani tam da düğünümün ortasında hepiniz birden nereye kayboldunuz? Aha!
Kızım,
Babacığım, annemleri gördün mü? Ya tam düğünün orta yerinde hepsi birden kayboldular.
az önce geri döndüler.
Of, of, ne yapacağım ben bunlarla anlamıyorum babacığım, çok fena.
Of of tabii, hay Allah, hay Allah. Tanrım, başıma gelenler.
Bir bakalım neredeler? Salonda yoklar. İyi, orada her şey normal gözüküyor. Orada da yoklar.
Anladım. Kapıyı çalamayacakları için eve gizlice girmeye çalışıyorlar. Ay benim hemen oraya gitmem lazım. Yoksa her şey berbat olacak babacığım.
Oh, Betüş, Betüş beni de götürür müsün? Annen izin vermedi ama böyle bir günde yanınızda olmak istiyorum ha, ne olur.
Annem buna çok sinirlenecek ama.
Aa.
Peki babacığım, hadi gidelim.
Ay bu kapı kilitli.
Aa, sıkıldım ama.
Ay huysuzlanma huysuz peri. Peri olduğunu unutuyorsun galiba. <laughs>
Doğru.
Buyurun Sabriye Hanım.
Sağ ol, şimdi almayın Firuze. Kucağımda torunlarımı tutarken onu hangi elimle içerim?
Alın Sabriye Hanım, alın. Onlar kucağınızdan kalktığı zaman içersiniz.
Sağ ol.
Buraya bıraktım. Buyurun.
Ah, teşekkür ederim. Senin Betüş gibi güzel bir kadınla evlenmene şaşıyorum. Nasıl oluyor da onun gibi güzel bir kadın senin gibi yeteneği kıt bir adama aşık oluyor?
Yani siz benim yeteneksiz olduğumu falan mı düşünüyorsunuz yoksa?
Düşünmüyorum, söylüyorum. Seni şey için yanımda çalıştırıyorum.
Acıdığınız için falan mı?
Yok, yerine başka birini bulamadığım için.
Ah patron, lütfen beni aşağılamanıza daha sonra devam edebilir miyiz? Çünkü kayınvalidemle baldızım geliyorlar.
Evet, onların yanında seni küçük düşürmem.
Anneciğim, hep birlikte nereye kayboldunuz böyle? Betüş de sizi aramaya çıkmıştı. Hala dönmedi, merak etmeye başlamıştım.
İyi ki çok merak edip bizi aramaya kalkmadın. İnsanın başına ne gelirse fazla meraktan gelir. Değil mi sevgili damadım?
İşte ben bu lafa ve böyle beceriksiz bir adamla evlenen tatlı Betüş'ün güzel annesine içerim.
Aman tanrım, benim gördüğümü sen de görüyor musun Betüş? Annen bir adama çapkın çapkın bakıyor.
Babacığım, o adam Sadık'ın patronu. Ayrıca ben de hiç ondan hoşlanmıyorum.
Var ya, eğer annene asılırsa onu ısırırım.
Baba, zaten annem yeterince ortalığı karıştırdı. Ne olur bir de sen olay çıkartma. Hadi gidelim gel.
Tamam, tamam.
Nasılsınız bakalım?
Hah, karım da geldi işte. Neredeydin hayatım?
Aa sorma tatlım. Yani küçücük evde annemleri bulamadım bir türlü.
Hadi ya.
<laughs> Ya.
<laughs>
Aa, Taci!
Aa, babam.
Nereden buldun bunu Betüş?
Sokak kapısı açık kalmış. Ben de annemleri bulmaya mutfağa gitmiştim. <laughs> Bir baktım orada.
Şu tüylü şeyi uzaklaştırın buradan. Benim köpeklere alerjim vardır da. Lütfen, lütfen şunu uzaklaştırın.
Ben sana yapacağımı bilirim ama mamalar çok lezzetli. Hem de kızımın düğününde.
Aa! Ay ben demedim mi mutfaktan köpek möpek girer diye. Git, git uyuz şey, git.
Kim bu arkamdan konuşan terbiyesiz?
Betüş niye getirdin onu kızım? Köpeğin düğünde, yani salonda ne işi var?
Çok tatlı bir şey anne. Hem bak çocuklar da çok sevdi.
Ne dersiniz? Düğün günümüzde evimize giren bu tatlı şeyi sahiplenelim mi çocuklara? Belki bize şans getirir.
Hayatta olmaz. Ona ben bakacağım.
Ah ah, siz bakın, siz bakın. Ben istemem bu evde köpek. Tüy müyü döker bunlar, temizle temizle bitmez.
Ah anne, köpekleri sevdiğinizi bilmiyordum.
Gel köpecik gel. Gel canım.
Ay Eda'cığım çekiştirme öyle. Sonra sinirlenir, ısırır filan hiç belli olmaz değil mi? Ne oldu bakayım sana canım? Yok bir şey yok. Hiçbir şey yok canım.
Bırak beni Betüş, bırak. Parçalayayım şu ya.
Ben derim ki hazır hepimiz buradayken hani şu köpek saçmalığını bıraksak da gecenin finalini düğün dansıyla yapsak ha?
Ha?
Ay harika bir fikir. Hadi herkes eşlerini bulsun, dansa başlayalım.
Hadi. Hadi canım.
Sadıkçım izin verirsen ben dansa Cem'le başlamak istiyorum. Sen de Ceren'i alırsın.
Tabii.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.